Sadık.
Hacı babam, hoş geldin. Bir emrin varsa başım üstüne.
Sadık. Kahveyi bırakacaksın diye duydum, doğru mu? Ya bırakma oğlum. Ekmeğine sımsıkı sarılmazsan dertlerin önünü alamazsın. Ne kafan rahat bırakır seni ne de hayat.
Öyle de rahat bırakmıyor ki Hacı baba. Hangisini söyleyeyim? Arkamdan oyun oynamalarını mı? Yoksa sanki ben istiyormuşum gibi yüzüme çarpmalarını mı? Ha? Hangisini söyleyeyim?
Ee, o da doğru ya. Ama sen Meryem benden daha iyi tanıyorsun. Bir yanı çok iyi kalpli, bir yandan da konuştu mu acık ağır konuşur.
Hacık değil be Hacı babam. Bu Ercan Efendi'ye gönül verdi vereli hiç ayarı kalmadı. Pek kalp tanımaz oldu.
Gari benim araya girmem münasip olmaz. Ama bana soracak olursan önce Efe'yi düşün derim. Sene bu köyde iş çok Sadık. Gel bizim mandıranın başına geç. Hepimize ekmek çıksın.
Allah razı olsun Hacı babam. Düşünmüşsün. Lakin sizde adam çok. Bize gerek yok ki. Efe de büyüdü artık. Yani bazı şeyleri anlayacak yaşta. Üzülecek ama anlayacak.
Gerisini sen bileceksin gari Sadık. Niyetini iyice bir süz, öyle düşün. Eğer gidersen üzülürüm. Sen de bizim has evladımızsın. Acele etmesen daha iyi. Belki Allah bir kapı daha açar ya.
Hacı babam, bilirsin senin hatırın her daim başımın üstünde. Dediğin gibi yapacağım. Az daha durup düşüneceğim. Lakin kararım gitmekten yana olursa üzülme olur mu?
Hey oğlum. Hey. Hadi bakalım. Kal sağlıcakla.
Oğlum, babamın göynünün anahtarı bu olabilir Mustafa Ali. Bak, bu işi çözersek babamın hem dilini hem göynünü çözeriz. Belli ki bu konu hakkında çok dertli.
Meryem'le yüz göz olmayalım abi, kavga ederiz. Sadık'la Meryem'i barıştırmak aklının ucundan bile geçmesin lütfen.
Yok, yok oğlum ya. Bak biz Sadık'ı hoş tutalım. Yeter ki köyden gitmesin. Biz Sadık'la aramızı iyi tutarsak, ona sahip çıkarsak babam bizle değil barışmak, evladı olmamıza rağmen bizi ikinci defa evlat edinir. Tabii canım. Şişt, nikah tazeleri gibi oğlum, anladın mı?
Kavga ederiz ya. Meryem'le olay ikiye katlanır. Yapma ne olur.
Ya oğlum anlamıyorsun ki. Plan gıncıfınlı. Çok güzel ya. Sen beni dinle, merak etme ya. İndi gidip Efe'yi yedirip içirmemiz lazım, anladın mı? Hadi yürü. Yürü hadi. Plan işliyor tıkır tıkır.